Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Peki o zaman önce yorum sonra puan lütfen.
Şimdi öncelikle Tolga'dan başlayayım. Tolga, tabağın sunumun çok güzel olmuş. Sunumu bayağı başarılı buldum. Ama alttaki yapmış olduğumuz buğulamanın sosuna baktığımda bir yağ kusması vardı. Fark ettin mi onu? Üzerine ve hatta yağlar çıkmış.
Şef balıktan o şeyde zeytinyağında sotelediğim balığın yağı değil mi?
Siz normalde onu almamız lazım. Bende var mıydı?
Peçetede beklettim.
Ama işte sosta yağ vardı. Yağ dışarı çıkmıştı. Lezzet vurmuyordu abi ya. Hani istediğim o şeyleri alamamıştım. Aradığım lezzeti bulamadım, öyle söyleyeyim sana. Doğru söylemek gerekirse benim sana puanım 7.
Teşekkür ederim şef.
Arzu Hanım'a geçmek istiyorum. Arzu Hanım son anda yapmış olduğum manevrayla bence orada kendini kurtardın. Öyle söyleyeyim.
Sayenizde şef.
Sayemde değil. Sonuçta herkese burada aynı şekilde yorumlar yaptım. Sunumun iyiydi. Sunumun benimki de aynıydı. Yemeğin uyumu çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Benimkine gerçekten yakın bir şey yapmışsın. Beğendim. Yaprakta bir geçişte bir sıkıntı vardı ama pişmişti. Hani biraz böyle erken alsam mesela çok büyük not kırabilirdim. Ama tabağı beğendim. Benim sana puanım 8. Kadir'e gelmek istiyorum. Zaten sen kaldın. Kadir, sunumun çok güzeldi. Herkes sunumu başarılı yapmış zaten. Sunum puanın çoğunu zaten sunumdan verdim.
Evet şef.
Hollandaise sosta hatta sana da söyledim. Ama sen orada dengelemişsin. Tarhunu çok koymuşsun. Bildiğin hollandaise sosu tarhun almıştı. Hani yemeğin hepsinde tarhun yani işte çok koymuşsun.
En son tadına baktım. Biraz daha koydum hatta. Tadı geldi.
Şimdi tattığımda inan yani bilmiyorum sen sonra tadına bakın hep tarhun yedim.
Doğru.
Hani yemeğin tüm her şey dağılmış ve tarhun tadı kalmıştı. Gerçekten çok güzel, başarılı bir şey yapmışsın. Ama orada tarhun seni bitirdi gibi bir şey oldu birazcık.
En son biraz daha ekledim.
İşte orada yap o hata.
Tadını alamadım. Baktım tadına, bir daha koydum hatta.
Şimdi tarhunun sıkıntısı şu, orada da söyledim. Tarhun bekledikçe yoğunlaşan bir aroması var. Keşke koymasaydın. Bence birinci olabilirdin şu anki durumda ama benim sana puanım 6.
Teşekkürler.
Murat gel.
Bir heyecanlan Murat, bir heyecanlan.
Şimdi açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim.
Heyecanlan.
Arkadaşlar çok güzel tabak yapmışsınız.
Arzu.
Tabak prezentasyonu herkesin güzel. Geçişlerde sıkıntı yaşanmış.
Ama dediğim gibi bazı şeyler vardır. Küçük bir dokunuşla tabağı öldürebilirsin onunla. Sonuç olarak baktığımda herkes sunumumu yapabilmiş. Zaten kolay bir tabak yaptım. Ama sadece burada geçişlerimiz çok önemliydi. Geçişlerdeki sıkıntılar zaten olabilecek olağanüstü şeyler. Tarhunun çok konması olabilirdi ve bunu bir arkadaşımız başarabildi. Bu da çok büyük bir puan kaybı oldu. Daha sonrasında yaprağın pişmemiş gibi bir durumu olabilirdi. Ama orada da kimseden not kıramadım çünkü herkes güzel pişirmiş. Somonda hiçbir sıkıntı yoktu. Sonuç olarak Arzu Hanım bugün benden iyi notunu aldı. O da mesela tarhun. Çok dengeli kullanmamız gereken bir şey.
Evet.
Tarhun öne geçmiş. Sende de gerekeni söyledim. Seninki yağ kusmuştu. Hanımefendininki güzeldi. Açık ve net söylemek gerekirse. Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim şef.
Hiç beklemiyordum da.
Nasıl yani? <laughs> Nasıl yani?
<laughs> Şaka yapıyorum ya. <laughs> Şaka yapıyorum.
Teşekkür ederim.
Var mı detay sormak istediğin? Burada şef çünkü sunumdan ayrı. Hangi kalemlerde verdiniz?
Sunum, lezzet.
Sunum, lezzet ve sosla ilgili bir ayrı kalem var.
Evet. Bir de soslarla ilgili geçişler yaptım. Evet. Kendime üçe böldüm. Zaten bunu kendime saklayacağım. Üçe böldüm. Sormak istediğiniz var ise
O niye böyle, şu niye böyle oldu? Acaba haksızlık mı yaptınız?
yani ben inanın hakkaniyetli bir insanım. Kimsenin hakkını yemem.
Puan dışında sorabilir miyiz?
Haydi sor.
Puanı etki etmeyecek.
Levrekle yapılır mı bu?
Tabii ki. Levrek de olur. Balıklarda olur.
Var mı soru beyler?
Çipura da olur. Balık pişiminde hepinizi güzel yakalamışsınız.
Aynı teknik.
Balığın pişiminde hiçbir sorun yoktu arkadaşlar. Çok güzeldi.
Şef ama 3 dakika 4 dakika pişiren bir ben vardım ya.
Ama bak onun somonu kalındı, senin inceydi. Onunki kalındı mesela. Şimdi herkesinki farklı. O mesela çok bekletti o da. Sonradan ekledi. Ben hepinizi izledim. Ama lezzet vurduğumuzda zaten şu an prezentasyonda herkes yapmış sunumda. Lezzette öne geçen taraf hanımefendi oldu.
Ellerine sağlık.
Nacizane.
Tamam ya.
Kusura bakmayın şefim. Yani böyle hesap sorar gibi oluyor ama yani bizimkiler böyle.
<laughs> Yok. Hiç sıkıntı değil.
Böyle.
Hiç sıkıntı değil.
Sonuna doğru böyle olduk.
Bazı şeflerimizle sorun yaşıyoruz çünkü haklı olarak, doğal olarak bir imza tabakla geliniyor ve yani bir de sana mı anlatacağım <laughs> haliyle doğal olarak.
Doğrudur. Değil mi? Değil mi? <laughs>
Ama işte bizi tutamıyoruz, soruyorlar, yapacak bir şey yok.
Hiç sorun değil. Ama dediğim gibi yani sonuçta bir şef tabak yapıyorsa burada, o tabak şefin imza tabağıysa yorum hiçbir şekilde katmaya gerek yok arkadaşlar. Biz yorum aramıyoruz zaten. Şef zaten yorumunu yapmış. Tabağın aynısını istiyor. Ama oradaki dediğim gibi nüanslar çok önemli. Hani örnek veriyorum, tereyağını çok koyarsın, asitini az koyarsın. O zaman gene tabak darmaduman olabilir. O yüzden tarhun yani çok en önemli aslında ayrıntı tarhundu burada.
Tadına da baktım. Gelmedi, bir daha koydum sonra.
İşte koymasaymışım bence olayı bitirirdin.
Allah ya.
Geçmiş olsun.
Olsun.
Geçmiş olsun.
Bir daha görüşürüz inşallah.
Görüşürüz. Saygılar.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Muhittin Şef eğer tarhunu az koymuş olsaydım birinci olacağımı söyledi. Bence bu yorum onların hepsine yeter. Olabilir. Mutfakta küçük hatalar bazen tabağı mahvedebilir. Ben bugün bu küçük hatalardan birini yaptım. Tabağı mahvettim. Ama genel olarak çalışmamdan çok memnunum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.